Hava sıcaktır, kendimize giriyoruz suyun içine serinlemek için.
O bile çare etmedi. Su kimseyi serinletmedi. Termometreleri gören şaşkınlığını gizleyemedi. Çünkü Siverek kavruldu. Dereceler elli biri gösterdi. Sosyal medyada bu fotoğraf çok konuşuldu.
Rüzgar dahi estiği zaman da sıcak esiyor.
Afrika sıcakları Urfa'yı öyle böyle vurmadı. Güneş her yeri kavurdu. Yollar boş kaldı. Vatandaşlar kendilerini havuza attı ancak yine de serinleyemedi. Havuza gidemeyen bazı çocuklar süs havuzunda serinlemeye çalıştı. Kıyafetleriyle suyun içine girdi. Bazı vatandaşlarsa kendine gölge yer aradı. Ağaç altları doldu taştı. Bursalılarsa çareyi Uludağ'ın eteklerinden gelen suda serinlemekte buldu. Nilüfer ilçesindeki tarihi Misi köyündeki suyun içine kurulan çay bahçeleri ise doldu taştı. İstanbul'da ise sıcaktan bunalan sokak hayvanları denize girerek serinledi. Vatandaşlar bu manzarayı gülümseyerek izledi.